Her alanda dedik, her alanda bu saldırı. Ya yediğimiz içtiğimizden tutun. Şimdi bir kalem, sadece yediğimiz içtiğimiz kalemini ele alacak olsak. Yediğimiz içtiğimizde haram karışıyorsa, şüphe varsa bu bizi ahlakımızı bozacak. Bu kesin. Yediğimiz içtiğimiz malzemeleri ahlakı bozuk insanlardan alıyorsak bu bizim ahlakımızı bozacak. Peki bunlara ne derece dikkat ediyoruz? Alışverişimizi yaparken ne derece sağlam bildiğimiz, ahlakı güzel esnafı tercih ediyoruz? Bugün artık şeyler moda oldu. Alışveriş merkezlerinden gidip herkes alıyor. Büyük mağazalardan alıyor. O büyük mağazalarda her türlü ürün de satılıyor. Domuz eti de satılıyor. İçki de satılıyor. Bir bilinçli Müslüman, bir mümin içki satılan yerden, haram bir mal satılan yerden alışveriş yapmaz. Yapmaması lazım. Çünkü sen oradan alışveriş yapmakla o adamın, o şirketinin ayakta durmasına sebep oluyorsun. Destekliyorsun, sebep oluyorsun. O adam da sen burada ayakta dur. Ben senden haram şeyleri almıyorum. Canım ben helal olan yiyecekleri alıyorum. İyi de senin verdiğin paradan kazanmakla oraya o içkisini de koyuyor veya işte neyse haram olan ürünlerini de koyuyor. Onu ayakta tutmaya sebep teşkil etmiş oluyorsun. Bunun da vebali var. Bir vebali var. İki, öyle bir yerden alışveriş yapmış olmamız hasebiyle biz helal ürün alsak dahi bu helal ürünler bizde zafiyete yol açıyor işte. Hastalık yapıyor yani bizde. Ne hastalığı yapıyor? Ahlak hastalığı yapıyor yani. Ahlakımızı bozuyor yani. Sadece yiyecek dedik yani. Yiyeceklerin içerisinde helal ürün gibi gözüken yiyeceklerin içerisinde birçok bilmediğimiz katkı maddeleri var. Böyle bizi etkilemekteler. Mesela bilmiyorum şu son zamanlarda bu İstanbul'da yürüyüş yapan bu eşcinseller var ya, aslında eşcinseller terimi de sonradan gelmiş bir terim. Sapıklar, sapkınlar yani bunun hakikati budur. Yani <clears throat> dini açıdan baktığımız zaman buna sapkın denilir. Sapık denilir. Bu eşcinsellik ya da sapkınlık meselesini aslında insanların genlerine bir takım yiyecek veyahut da farklı aşı türevi şeylerle verildiğini de iddia eden gruplar var. Bu da ciddi bir iddia yani. Bunlar da değerlendirilmesi lazım. Hatta dünyayı şu an şekillendirmek isteyen, elinde tutan o kuvvet, o güçler bu cinsiyet ayrımını ortadan kaldıracak şekilde insanlardaki bu kitleleri, kalabalığı fazlalaştırmak için bir faaliyet yürütmekteler. Ve bunun içinde hem Piyasaya sürdükleri gıda ve türevlerine bunlar yapılmakta. Hem de kanun olarak da bu tarz kanunlar da çıkartılmakta. Bugün belki malumunuzdur, duydunuz, duymadınız, teferruatını bilmiyoruz ama İstanbul Sözleşmesi denilen bir sözleşmeden bahsediliyor. Yani bu İstanbul Sözleşmesi'nde bazı maddeler var ki bu cinsiyet eşitliğini ortaya koyacak, bu ayrımı ortadan kaldıracak bir kişilere hak getiren, onları da yani o sapkınları toplumumuzda kabul edilirliğini sağlayacak maddeler var. Bu bizim dinimizle örtüşmüyor. Biz Müslüman bir ülkeyiz. Biz böyle bir şeyleri nasıl kabul edebiliriz Müslüman halk olarak? Yeri geldiğinde deniliyor. %95'i, %98'i Müslüman Türkiye'nin. İyi de bu bizim dini inancımızla, örf adetimizle, ahlakımızla asla örtüşmeyen bir hadise. Bu sapkınların rahatça içimizde dolaşmalarına müsaade etmek, yarın öbür gün bizim çocuklarımızın da onların içerisine karışmasına sebep teşkil edecek. Muhakkak olacak yani. Üzüm üzüme baka baka kararır. Atasözü. Bir sandık sağlam elmanın yanına bir çürük elma koyarsanız o çürük elma diğer sağlam elmaları da çürütür. O sağlam elmalar o çürük elmayı sağlam yapamaz. Ama o çürük elma çünkü çürümüş artık yani. Kurtarılacak hali yok. Doktor kangren olan uzuvu kesiyor. Diyor ki bunu kesmemiz lazım. Eğer kesmezsek bu hayatını kaybeder. Komple ölür. Neyse, kolu mu kangren olmuş, bacağı mı kangren olmuş. Kangren olan uzvunu kesiyor ki vücudun kalan kısmını kurtaralım. O zaman toplumda da bir kangren varsa kesmek lazım. Toplumun kalanını kurtarmak için tedavi olacak durum olanlar, hastalıklar tedavi edilmeli. Tedavi olmayacak artık kangren sarmış bir uzvu tedavisi mümkün değil. O zaman toplumu kurtarmak adına o kangrenin kesilmesi lazım. Yani kangrenli uzvun kesilip atılması lazım. Bu hususta da tabii işte biz önce kendimiz bilinçlenmemiz lazım. Müminler olarak mümin olabilmemiz lazım, bilinçlenmemiz lazım ve fert fert herkes üzerine düşen vazifeyi yerine getirmesi lazım. Tepkisini göstermek gerekiyor. Tepkilerimizi göstermeliyiz. Toplum içerisinde tepkimizi göstermeliyiz. Yöneticilerimize karşı tepkimizi göstermeliyiz. Yahu biz, burası Türkiye. Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Ha her ne kadar bazı gayrimüslim güruh, İslam'ı kabul etmeyen güruh, bu ülke bizim, inananlar çıksın gitsin dese de bu şuna benziyor. Hani bir atasözü vardır. Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor hesabı. Ya bu kimi nereden kovuyorsun sen?
Burası Müslümanın yurdu. Müslüman Türk'ün yurdu yani. Sen nasıl böyle bir, ne haddine böyle bir söz söylemek yani? İnananlar gitsin, terk etsin gitsin. Nereye gitsin? İşte oraya gitsin. Arabistan'a gitsin, Afrika'ya gitsin, başka İslam ülkelerine gitsin. Yani bu bir hadsizliktir. Bu haddi aşmaktır yani. Onlara karşı da böyle sessiz kalmak da iyi niyet değildir. Böyle bir müsamaha olmaz. Yani yeri geldiğinde evet, bilinçli, Müslüman, mümin çizgisini de korumasını bilmesi lazım. Her şeyin bir haddi vardır, sınırı vardır. O had zorlanmamalı. O haddi aşmaya çalışılmamalı, kalkışılmamalı. Velev ki haddi aşmaya çalışılıyor, o zaman da o had bildirilmeli yani. Çünkü her şeyin bir sınırı var. Sınırı olmayan hiçbir şey yok. O had bildirilmeli o zaman. Sınır tanımamazlık yok öyle bir şey.